Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Son yayınladığım özellikle iki video için gelen yorumlar efsaneydi. Bunun için sizlere ayrıca da teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten keyif alarak videolarımı izlediğiniz her halinizden, tüm yorumlardan belliydi ki ben de zaten artık daha eğlenceli bir şekilde videolarımda sunum yapmak istiyorum ki kaldı ki kendim olmak istiyorum arkadaşlar. Ama yine hala eleştiriler mevcut. Yani beni böyle robot gibi tasvir ediyorlar. Ya ben özümde robot değilim ki arkadaş. Ne yapsaydım yani? Şöyle bir sunum mu yapsaydım sizlere? Merhaba, ben Levon Turaç. Bugünkü videomda sizlere Lenovo Legion 5 oyun bilgisayarını tanıtıyor olacağım. Böyle bir dünya olamaz ya. Benim amacım sizlere bir şeyler pazarlamak değil, yeni olan teknolojileri, güncel olan teknolojileri düzgün bir dille, eğlenceli bir dille sizlere aktarabilmek. Ürünü alırsınız, almazsınız bu mesele değil ama bilip dünyada neler olup bittiğini, teknolojilerde nelerin yer aldığını öğrenmeniz gerçekten önemli. Bu tür teknoloji anlatırken arada ne yapıyoruz? İnsanların, yani sizlerin isteği üzerine özel fiyatlı, kampanyalı, hazır sistemdir, laptoptur, oyuncu ekipmanı gibi ürünler tanıtıyoruz. Bu da gayet doğal arkadaşlar. Sonuçta sizlerin taleplerine de karşılık vermemiz önemli bir nokta. Bu videoda İtopya İşbirliği ile 24.999 TL fiyata RTX 3070 ekran kartlı efsane bir laptop inceleyeceğiz. O da yanımda görmüş olduğunuz Lenovo Legion 5. Şimdi burada da bazı yorumlar ortaya çıkacak. Abi 25.000 TL laptop mu tanıtılır? Gözünü seveyim ya. Ya bu videoda bunu tanıttık. Bu kadar. 3070 ekran kartlı cihaz arayanlara özel. 30-35.000 TL'lik rakiplerine karşı 25.000 TL gibi bir fiyattan sunduğumuz cihaz kötü mü oldu? Merak etmeyin, 3060'lısını da yapacağız. 3050 ekran kartlı laptop da tanıtacağız. Bekleyin. Hepsi zamanla. Şimdi vakit kaybetmeyelim. Legion 5'in bir özelliğine, yapısına, tasarımına bakalım. Şimdi özel fiyatla sunduğumuz Legion 5 boyut itibariyle elbette ki büyük. Çünkü neden? 17.3 inç boyutlu bir ekrana sahip. Bu sebeple genişliği yaklaşık 40 santim, arkaya doğru derinliği 28 santim civarında, kalınlığı 26 milim ve ağırlığı ise 3 kilogram arkadaşlar. Hem ağır hem boyut itibariyle büyük. Fakat sonuçta böyle bir cihaz olunca tam takım karakterlere sahip bir tuş takımı ve büyük bir ekran arayan kullanıcılarda oluyor elbette ki ben bile gerçekten 17 inç altı laptoplarda çok rahat edemiyorum. Malzeme kalitesi noktasında alt tabla, klavye tablası ve ekran arka kapakları tamamıyla plastik bir malzeme. Koyu mavi, böyle metalik mavi bir rengi var. Panelin menteşesi biraz laptopun iç kısmına doğru, yani soğutucular arka kısma doğru uzatılmış ve panel sıfır arkada değil yani arkadaşlar. Burada ekran tamamıyla şu şekilde 180 derecelik kıvrılabiliyor. Dümdüz yapıyorsunuz. Yani bu laptopu Kim böyle kullanıyor acaba ya? Böyle kullanan var mıdır sizce arkadaşlar? <laughs> Düşünsenize yatarken böyle mi koyuyor ya da? Orası biraz tartışılır. Ama adamlar bu özelliği eklemişler. Oldukça sıkı bir menteşe yapısı var. Bunu da belirtmek isterim sizlere. Tuş yapısına baktığımız zaman LED arka aydınlatmaya sahip ama sadece beyaz LED de yanabiliyor. Öyle RGB aydınlatma yer almamış. Dediğim gibi tam takım karakter olduğundan en sağ tarafında sayı tuşları bulunuyor. En üst tarafta da F tuşları yer almış. Belli başlı tuş kombinasyonları da zaten eklenmiş. Hatta özellikle fan yapılandırması, soğutması için FM ve Q tuşuna basıyorsunuz ve 3 farklı modda laptopunuzu daha serin, işte daha sessiz bir şekilde kullanıma hazır hale de getirebiliyorsunuz. Touchpad'e baktığımız zaman laptopun tam ortasına değil biraz daha sola doğru alınmış. Özellikle farklı kombinasyonlarda klavye kullanımlarında daha rahat bir konum olmuş diyebilirim bu noktada. Giriş ve çıkışlara bakalım, ondan sonra genel özelliklerine değinelim. Lenovo'nun Legion 5 taşınabilir bilgisayarında giriş çıkış portları tamamıyla 3 bölgeye dağıtılmış. Sağ tarafa baktığımız zaman bir adet SD kart okuyucu ve bir adet USB 3.0 girişi. Sol tarafa baktığımız zaman hızlıca erişebileceğiniz bir adet tip C ve kulaklık mikrofon bağlantısı. Arka kısımda ise sırasıyla RJ45 Ethernet girişi, onun sağ tarafında USB 3.2 Gen 2 veri yoluna sahip bir tip C portu ki bu giriş DisplayPort 1.4 desteğine sahip, yani bir monitörde takabiliyorsunuz. Onun sağ tarafında iki tane USB 3.0 daha yer alıyor. Aslında 3.2 Gen 2. Sağa doğru bir adet HDMI var ki buradaki HDMI portu 2.1 sertifikasına sahip ki bu sayede 4K 144 Hz gibi çözünürlüğe sahip monitörleri buradaki HDMI girişinde de kullanabiliyorsunuz. Yine sağında bir tane USB ve en sağda ise adaptör bağlantısını gerçekleştirebileceğiniz bir çıkış bağlantı yer almış durumda. Kutu içerisinden zaten önümde de gördüğünüz gibi 300 wattlık bir adaptör çıkıyor ki böyle bir sistemi, donanıma sahip bir laptopu beslemek için gayet uygun. Hatta Lenovo Legion 5 için RTX 3070 ekran kartına sahip en performanslı laptoplardan biri olduğu tüm dünya genelinde söyleniyor. Hem besleme noktasında artıya geçiyor hem de gerçekten içinde güçlü, yüksek watt'a sahip, daha yüksek FPS'ler alabileceğiniz performansta donanımlar yer almış. Bunlara da sırasıyla bakacak olursak AMD'nin Ryzen 7 5800H işlemcisi bulunuyor ki 8 çekirdek 16 izleğe sahip olduğunu vurgulamak isterim. Maksimum 45 wattlık bir TDP değerine sahip. Oyunlarda 45 watt'ı çok görmüyor açıkçası. 30-35 anca ulaşıyor. Güç tüketim noktası da gayet güzel ve performanslı işlemcilerden biridir. Sadece oyun odaklı düşünmeyin. Yüksek çekirdek sayısına ve izlek sayısına sahip olmasından dolayı iş odaklı da oldukça güzel performans verebiliyor bu işlemcimiz. Bellek tarafında anakart üzerinde zaten 2 adet slot yer almış. 16 GB'lık DDR4 3200 MHz frekans sahip RAM'ler bulunuyor. Dilerseniz bunu arttırabiliyorsunuz. 64 GB kapasiteye varan RAM'ler kullanabiliyorsunuz. Aslında burada eleştirdiğim bir nokta oldu. Neden 3200? Keşke 3600 MHz frekansta bir RAM kullansalarmış. Hatta 16 GB böyle bir cihaz için az bile ama eğer bütçeniz uygunsa 32 GB kapasiteye sizler bunu yükseltebilirsiniz. Depolama tarafında ise kaliteli bir Samsung NVMe M.2 SSD var arkadaşlar ve 1 TB kapasitede yaptığım testlerde 3500 MB'e 3000 MB okuma yazma hızlarını da sundu. Yani Lenovo öyle cihazlarında no name dediğimiz ucuz SSD veya RAM markalarına yer vermiyor. Gerçekten Samsung gibi kaliteli markalar kullanıyor. Ekran kart tarafında ise zaten videonun başında da dediğim gibi RTX 3070 laptop GPU'su var. Laptop için üretilmiş GPU'lar daha düşük güç tüketimine sahip oluyor ki RTX 3070 laptop GPU'su 130-135 Watt'lık TDP değerinde. Yine 8 GB'lık GDDR6 bellek yongalarına sahip. Tabii ki de saat hızları biraz daha düşürülmüş oluyor. Bellek frekansları değil de en çok GPU saat hızı düşürülüyor. 1100 MHz ile 1500 MHz aralığında bir turbo boost frekansına sahip. Açısı gayet normal ve gayet iyi. Donanım bu şekildeydi. Peki bu donanıma nasıl bir ekran kullanılması gerekirdi? Biraz o kısmına değineceğiz. Full HD çözünürlüğe sahip, yani 1920 1080p çözünürlüğünde IPS LED arka aydınlatmalı bir panel var. 144 Hz'lik tazeleme hızlarını sağlayabiliyor. Şahsen ben 2K ekran görmek isterdim ama 2K ekranlarda tabii ki bu laptop fiyatları biraz daha yükselebiliyor ki oyunlarda RTX 3070 2K çözünürlüğü de rahatlıkla destekler. Fakat laptop GPU'ları ile masaüstü GPU'larını birbirine karıştırmayın. RTX 3070 gibi bir ekran kartının Full HD ve 2K'da vereceği performanslar birbirinden ayrıdır. Özellikle oyun kısmında maksimum performansı ve en yüksek FPS'i alabilmek adına Full HD monitör biraz daha mantıklı bir hamle olmuş. Ama tabii ki iş odaklı düşündüğümüz zaman 2K çözünürlüğe sahip bir panel olsaydı çok daha güzel olabilirdi diyorum ve vakit kaybetmeden oyun testlerine geçmek istiyorum. Geri kalan detayları video sonunda zaten veririz. Evet, Lenovo Legion laptopumuz ile ilk test edeceğimiz oyun PUBG oluyor elbette. Hızlıca bir yere atlamak istiyorum. Bayağı <laughs> beni patates edecekleri bir haritadayım şu an. Ölmez sağ kalırsak biraz detaylara <laughs> değineceğiz inşallah. Ortalama şu an paraşütle atladığımızda 150 FPS, 160 FPS'lere vuruyor. Fakat yüzeyde bu 100, 110'lara düşecek. Hatta bazen 90'lara düştüğümü bile gözlemledim arkadaşlar. Fakat sıcaklıklar şaşırtıcı derecede iyi. Ben mesela işlemcide daha yüksek sıcaklıklar görürüm diye bekliyordum. Ama ileride biri var. Ama gayet güzel yani bu 85'lere güzel diyoruz açıkçası. Çünkü 90-95 derece sıcaklıklara ulaşan laptoplar görmüştük zamanında.
Ya ulan harbi öldürecekler beni ya. Neyse şurada biraz şöyle oyalanayım. Bakın 120, 130 gayet güzel değer. Atla şuradan hadi. Ekran kartı sıcaklığı 75. Bu çok güzel bir oran. Ondan sonracığıma %70'ini kullanıyor. Tabii ki de RTX 3070 güçlü bir kart. Zaten 300 wattlık bir adaptör vardı. Fakat ben burada 2K bir ekran gerçekten görmek isterdim. O zaman mesela ekran kartının daha kullanım miktarı da artardı. Yer yer %95'lere 99'lara vuruyor ama sahneden sahneye %70'e düşebiliyor. İşlemci kullanımı zaten %33 maksimum, daha üstünde görmedim. Sıcaklıklar dediğim gibi güzel. İşlemci frekansı mesela 4 GHz'lere erişiyor. Güç tüketimi 32 Watt'larda. 31'e düştü mesela. Ekran kartı ise aha öleceğim. Kaç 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 kaç. Allah Allah Allah. Heh, ekran kartı 115. Nerede ya o? Oo, o şeydeymiş, iyi mi? Neyse biz öldük. Ha, zaten yere düştüm. Ayarları, şu göstergeyi kapatayım bir dakika. FN 2 miydi 1 miydi? Alt 2 aynen. Bakın 1920'ye 1080 piksel. Şurada inşallah orayı net alıyordur. İşlem ölçeği %100 ve tamamıyla ultra ayarlarda PUBG'de aldığımız değerleri sizler de görebildiniz arkadaşlar. Geldik aksiyonu bol olan Doom Eternal'a. Doom Eternal neden ekliyorduk arkadaşlar? Hem işlemci hem de ekran kartını oldukça fazla yüke sokan bir oyun olduğu için. Bir dakika ya, sesi bayağı açmışım. Şuradan, pardon sesi kapattım. Biraz kısayım. Ve ilerleyelim. Ortalama 220-230 FPS'leri vuruyor. Bakalım yüzeyde kaç olacak. Başka bir silah yok mu ya? Aynen 165. Bakın işlemci yüküne bakın. %60'lara vuruyor arkadaşlar. %60'lara. %74 oldu. Ekran kartı kullanımı %98. Hop şunu öldürdük. 140-200 FPS aralığında seyrediyor. Bu oyunda sahneden sahneye FPS'lerde değişkenlikler görebiliyoruz. Bu gayet normal. Şunu nasıl öldüreceğiz? 180. Hop patates ederler öyle işte. Kim vuruyor la bana? Aa ölmemiş. <laughs> Öldürememişim, iyi mi? Neyse. Bu yük miktarına nazaran ekran kartı bakın 74 derece daha üstüne gerçekten çıkmıyor. RTX 3070 gibi bir kartı bu denli soğutan bir laptopa neredeyse zor rastladım diyebilirim sizlere. İşlemci sıcaklıkları beni zaten en şaşırtan nokta. Ryzen 7 5800H işlemci var. 8 çekirdekli ve 16 izlekli ve 84 derece arkadaşlar. Ah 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 öleceğim bir dakika. Tamam şu kilimi de aldım. Geri geliyorum. Nerede? Alt 1 diyorum. Alt 2 diyorum. Göstergeyi kapatıyorum. Settings'e geliyorum. Video 1920'ye 1080 piksel çözünürlük.
Ve genel grafik kalitesi sizlerin gördüğü gibi Ultra Nightmare, ayrıca ışın izlemede açıktı. Bunu da belirteyim. Çok güzel de FPS'ler sağladı. Okey. Şu an sıradaki daha da yüke sokabileceğimiz oyunlara doğru geçiyorum. Grafik tarafında hala ekran kartlarını çok zorlayan oyun Metro Exodus'ta sıra. 1920'ye 1080 piksel çözünürlükteyiz. Genel grafik kalitesi Ultra'da. Aşağı doğru inelim bakalım. DirectX 12 açık. Hadi in aşağı. Evet, neymiş? Ray Tracing High konumunda. DLSS kapalıymış ya. Niye kapatmışız? Neyse, bunu aktif edelim. Alt 1 deyip göstergeyi açalım. Geri geldiğimde tabi ayar kaydedecek şimdi. Evet, oyunu yeniden başlattım. DLSS'yi de aktif ettik. En zaten böyle aksiyonun bol olduğu kısım burası arkadaşlar. Şimdi bu üstten gelecekler. Ortalama 113 FPS'teyiz. Bu kesinlikle geri düşer zaten. Metro Exodus'ta hep bu şekilde. Aa, silah mermisi bitti. Hayda. Mesela bakın bu oyunda işlemci sıcaklıkları biraz daha geriledi. 85'in gerisine düştü. Ben bir medkit yapayım. 83'lere geriledi. Çünkü işlemci %51 kullanılsa da daha çoklu çekirdek kullandığından voltaj geriliyor ve frekanslar da düşüyor. İşlemcinin sıcaklıkları da bu sebeple geriliyor. Hadi şunları alayım. Ekran kartı sıcaklıkları aynı seviyede ya. Gerçekten efsane arkadaşlar. 73 derecede RTX 3070 gibi bir kartı zaten cihaz besleyebiliyor ve bu serinlikte de çalıştırabiliyor. 1515 MHz'lerdeymiş GPU frekansları, güç tüketimi yer yer 90'a yer yer 115 wattlara vuruyor. Zaten neydi? 300 wattlık bir adaptör vardı. Ben gaza geldim şu an. Kill almam lazım. 100 FPS'in altına düşmedi. Bu gayet güzel bir değer. Yani bir laptopta 100 FPS ile canavar gibi bir oyun deneyimini ultra ayarlarda yaşatıyor bu cihaz sizlere arkadaşlar. Oldukça fazla konuşulan Battlefield 2042'de sıra. Ayarları bir göstereyim. Şuradan göstergeyi kapatayım. Full HD çözünürlükteyiz zaten, kullandığımız laptopumuzun ekranı 144 Hz tazeleme hızına sahip. Aşağı indiğimde online bir oyunu genelde ultra'da oynamazsınız ama ben ultra ayarlarda açmak istedim arkadaşlar. Işın izleme, bakın Ray Tracing kapalıymış fakat DLSS balans modunda oynuyoruz. DLSS'i ayrı olarak da kullanmanız oyunlar içinde mümkün kılınıyor. Tabi oyundan oyuna değişkenlik gösteriyor bu. Tekrardan geriye geliyorum. Alt 1 diyorum, göstergeyi açıyorum. Bakalım. Sistemi zaten yüke sokuyor gerçekten ama tabii ki de online bir oyun olduğundan dolayı diğerleri kadar, hani konulu oyunlar kadar çok değil elbette. Mesela 70 FPS ortalama alabiliyoruz. Biraz daha aksiyonun olduğu yerlere ilerleyelim. Ekran kart kullanımı mesela %60'larda, işlemci ise %45-49'lara erişmiş durumda. Sıcaklıklar 80, ekran kartı 70 derece. Online oyunlar biraz böyle. Tabii ki bu yapılandırmaya da bağlı bir şey. Mesela bazı oyunlar PUBG gibi sistemi çok daha fazla yorabiliyor, gereksiz kullanabiliyor. Halbuki Battlefield 2042'deki görsel kalitesi PUBG bildiğiniz 10'a katlar arkadaşlar. Öyle böyle değil. Bu sefer indireceğim ya.
Aha indirdim. Hate be. Anca AWP ile oynayabiliyorum. Çünkü böyle yani dürbünlü mürbünlü bir silahla daha da fazla yaklaşamıyorum insanlara. Yoksa hemen ölüyorum arkadaşlar. Bakalım var mı buralarda başka biri. 60 FPS'leri geriledi fakat akıcılık mükemmel ve oyun gerçekten kolay kolay bozulmuyor arkadaşlar. Şuradan daha ilerleyeyim. Sistem değerleri gayet güzel. Yani Battlefield 2042 gibi bir oyunu bile yüksek ayarlarda çatır çatır oynatıyor. Bana mısın demiyor. Vallahi öldürecekler beni hemen. Harbi öldürecekler. Neyse bunu da burada bırakayım. Geldik CSGO'ya. Şu an CS oynuyoruz. Bakalım. Hop kilimi aldım. Neyse Allah'tan görüntü o kadar küçük görünmüyor. Hop ikinci kilimi de aldım. 170-190 FPS ortalama alıyoruz. Ekran kartı %70 kullanımlara ulaşıyor. Aa, tam oradakini vurayım derken başkası indirdi beni, iyi mi? Yer yer 250 FPS'lere çıktı oldu. İşlemci kullanımı. Aa, vuramadım dibindeki adamı. <laughs> Neyse vurdum. %20'lerde daha üstüne de çıkmıyor arkadaşlar. Bu gayet normal. Sistem sıcaklıkları tabii ki de doğal olarak daha da düşmüş durumda. Ekran kartı 65 derece. Şunu ne oldu? Vurabildim. Neyse. Ah! İşlemci ise 78-79'lara çıkmış durumda. Mesela işlemci frekansı 4000 MHz. Aa, vuramadım, vuramadım. Ulan be. Tövbe tövbe. Neyse. Biraz daha şöyle ilerleyeyim. Yalandan oynayayım. Hop havada vururum. Acımam. Hop kaçamazsın. Başka var mı? Allah! <laughs> Neyse olacağı o kadar. Ucundan gördüm, ucundan. Evet, CSGO'da bile gayet güzel FPS değerleri alabiliyoruz ve en yüksek ayarlarda oynuyoruz. 200-250 FPS çatır çatır veriyor arkadaşlar diyorum ve CSGO'yu da burada bırakıyorum. Tabi şuna da değinelim. Fan sesi ne alemde? Mesela şu an otomatik modda kullanıyoruz. Klavye üzerinden zaten hızlı yollar mevcut. Onu da şöyle göstereyim. Yazılmış FN ve Q tuşuna basıyorsunuz. FNQ dediğinizde turbo mod var. Turbo moda geçtiği zaman bakalım artacak mı fan sesi? Çoğu kadar artmadı. Q'ya tekrar basıyorum. Silent mod var. Ortada simge çıkıyor. Ve tekrar bastı auto mod var. Ben auto modda kullanıyorum. Oyundan oyuna göre fan sesi evet şiddetli olabiliyor. Ama tabii ki de bu gayet normal arkadaşlar. Sonuçta 3070'li bir cihaz kullanıyorsunuz ve 8 çekirdek 16 izlekli bir işlemci mevcut. Bu öyle kolay kolay soğumaz arkadaşlar. Bu sebeple fan sesi gayet normaldir diyorum ve genel değerlendirmeye geçiyorum. Şimdi geldik genel değerlendirme kısmına. Oyunları gördünüz zaten. Tüm oyunları Full HD Ultra ayarlarda oynadık. Işın izlemenin aktif olduğu oyunlar da mevcuttu. PUBG'de 100 FPS'leri ultra ayarlarda verdi. Doom Eternal'da 200 FPS'i verdi. Metro Exodus'u 100-110 FPS civarında ışın izlemeye sahip bir şekilde oynattı. Battlefield 2042'ye es geçebiliriz ama onda bile çok fazla grafik var. Böyle bir online oyunu ve yeni çıkan bir oyunu 60-70 FPS aralığında oynatabilmesi gayet iyi. Ama benim vurgulayacağım nokta sıcaklıklar olacak. Bakın RTX 3070 gibi bir ekran kartına sahip olmasına rağmen 75 derece sıcaklıkları geçmedi ekran kartı. İşlemci ise maksimum 85'i gördü canlı bir şekilde, sizler de gördünüz zaten. Şahsen laptopta 5800H gibi bir işlemcinin 85 derecede serin bir şekilde çalışmasını sağlamak öyle kolay değil. Burada yine bazıları diyecek ki abi 85 derece az mı ya? Az demiyorum arkadaşlar. Biz 85'i geç 90, 95, 98 derece sıcaklıklara ulaşan işlemciye sahip laptoplar gördük. Yani 85 derece bu verdiğim örneklere nazaran buz gibi kalır arkadaşım. Burada Lenovo Legion 5'te tabii bir farklılık var. Aslında hem biraz eksi hem de artı bir nokta. Şimdi neydi? Çıkışları 3 bölgeye dağıtmış. Yani laptopun solunda, sağında bir de arkasında var. Ama adam bunu neden yapmış? Soğutmayı hem laptopun sağ ve sol taraflarına hem de laptopun arka kısmına eklemiş. Yani sıcak havanın hızlı bir şekilde tahliye olabileceği 4 bölgeye hava kanalı açmış durumda. Zaten laptopun alt kısmının neredeyse yarısı hava kanalına sahip mesh bir yapıda ızgaralar görebiliyorsunuz o kısımda. Ayak yapısında yükseltisi yeterli olduğundan serin havayı alt kısımdan çekiyor ve içerideki fanlar yardımıyla hızlı bir şekilde laptopun 4 bölgesinden dışarı tahliye ediyor ve bu sayede serin şekilde de çalışabiliyor. Açıkçası hem sıcaklık hem de sunmuş olduğu performanstan yana Lenovo Legion 5 beni gerçekten tatmin etti. Ki fiyatı es geçiyorum. Bakın 24.999 TL fiyatından bahsetmiyorum bile. Bu fiyatı göz önünde bulundurduğumuz zaman gerçekten fiyatına göre efsane bir cihaz olmuş oluyor. Diğer özelliklerinden biraz bahsedeceğim dedim ve artı eksi bir tane gördüğüm noktayı anlatacağım. Üst tarafında bir tane kamera yer almış. HD kamera demişler, 720p çözünürlüğe sahip olduğunu söyleyeyim. Burada tabii ki kamerayı gizlemek için, özellikle kendi güvenliğine önem veren kullanıcılar için kamera gizleme kapağı da yer almış durumda. Ekran çok ahım şahım kalın ve ince çerçeveye sahip değil. Bunu vurgulamak istiyorum. Burada tek eksi vereceğim nokta, şahsen bu cihazda 2K ekran görmek isterdim ben açıkçası. Ama orada da dediğim gibi fiyat unsuru biraz ön plana çıkıyor olurdu. Şahsen Lenovo Legion 5 Pro'larda zaten 2K çözünürlüğe sahip ekranlı laptoplar bulabiliyorsunuz diyorum ve videomu da burada sonlandırıyorum. Satın almak isteyen kullanıcılar da İtopya sitesi üzerinde 24.999 TL sadece 100 adet stokla sınırlı olmak üzere satın alabilecekler.
Dilerseniz mağazadan, dilerseniz de internet sitesi üzerinden alabilirsiniz. Yani yok şu kadarı internette, yok şu kadarı mağazada diye bir sınırlandırma da yok arkadaşlar diyorum ve videomu da burada sonlandırıyorum. Bir sonraki eğlenceli videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.